Yeryüzü sekiz milyar yüz milyon insanın yaşadığı, mücadele ettiği, sevip kucakladığı, ötelediği, dışladığı, dostça yaşadığı, düşmanca yaşadığı bir arena. Bu insanlar وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ ilkesi gereği yaratıldı. Ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattığım ölçüsü bütün insanlığı kapsar. Kimileri bunun farkında olur, kimileri olmaz. Kafirleri bir kenara bırakalım. Adamlar zaten reddediyorlar. Bizim asıl meselemiz Müslümanlardır. Müslüman olduğu halde bu ayetin dışında olup kulluktan habersiz yaşayan insanları gerçekten ciddi bir şekilde eleştirmek lazım. Yani bizim insanlarımız hele ki son dönemin, bu dönemin e, yaşantı biçimine göre baktığımızda eyvah ki eyvah sınıfta kalıyoruz. İnsan bu kadar mı gaddar olur, bu kadar mı cahil olur, bu kadar mı barbar olur, bu kadar mı zalim olur, bu kadar mı yalancı olur? İnsanın aklı ermiyor. Hani inanmayan insanlara dedik ya bir kenara attık da inanan insanlara ne oluyor? Adam Müslümandır, yapmadığı kir kalmamış. Mümindir güya, yapmadığı kir kalmamış. E, hacıdır, hocadır, sofidir, tekke ehlidir, dergah ehlidir, şeyhtir, bilmem nedir, nedir. Yapmadığı kirlilik kalmamış hesabına baktığımız zaman bir soru soruluyor. Ey insan sen nesin? Yani kendini bize göster. Çizgin nedir? Ve insanlar yaşamış olduğu toplumun liderlerine göre de din değiştirebiliyorlar. Bugün defalarca şahit oluyoruz. İslami motif hep öne alınıyor. Neden? Reis-i Cumhur Müslümandır. Sisteme yaranmak için birçok insanın Müslümanca davrandığını görüyoruz. Ya arkadaşım, başka biri olsaydı aynı o kişiler küfrü sembolize edecek hareketlerde bulunardı. Demek ki bunların içinde İslam diye bir şey yok. Bizim asıl meselemiz, bizim asıl kaynağımız, bizim, bizim asıl hedefimiz yeryüzünde niçin var olduğumuzun farkına varabilmektir. Eğer öyle bir şuur kazanabilirsek yaşantımız elbette tek düze yürüyebilir. Yani biz hiç kimseye melek ol, melek olalım diyemeyiz.
Peygamber değiliz. Allame-i Cihan da değiliz. Nihayetinde beşeriz, yanılırız. Nihayetinde e, unuturuz, nisyana düşeriz, hata işleriz, günah işleriz. Bu bizim zaten periyotlarımızda var. Yaratırken Cenab-ı Mevlam bizi bu suretlerle yaratmış. Ama bu suretlerden yaptığımız hatalardan dolayı geri döndüğümüz an günahımız sevaba dönüyor. Örneğin bir kişi gitti yüz lira çaldı. Birinin bir hakkını yedi neyse. Düşündü, ya dedi iyi bir şey etmedim, götürdü yüz lirayı geri verdi. Bakın ortada bir hırsızlık var. Ama ikinci aşamada hırsızlıktan dönme var. O yüz lirayı çaldığı için günah işledi. Verdiği için nötrledi, sıfırladı. Artı bir de hayra geçti. Yani o çalmadan dolayı günahını sildiği gibi onu iade etmesinden dolayı milyarlarca kara geçti. Böyle bir merhamet sahibi, böyle bir akışkanlık veren, bize böyle bir cömert davranan bir Allah'ın kulları olarak insan kendine gelir, kendi durumunu bilir, kendine göre hareket eder. İnsanlık çerçevesinde, insanlık potasında yaşayabilirse ne hale? Şimdi biz çoğunlukta müminiz, Müslümanız. Dünyanın iki milyar yedi yüz milyon insanının Müslüman olduğu biliniyor. Tabi Müslümanlığın da çeşitleri var. Sözde olanı var, özde olanı var, neyse. Sözde olanları bir kenara bırakalım. Kimliğinden Müslüman olduğu halde din düşmanı olanları da biliyoruz. Özde Müslümanlara geldiğimiz zaman bizim asıl meselemiz budur. Yüce Rabbimiz bize öyle vaatlerde bulunmuş ki inanan bir topluluk asla yenilgiye düşmez. Hakikaten inanmış ise, hakikaten davasında samimi ise asla yenilgiye düşmez. Yani diğer milletler hiçbir zaman bunun üzerinde baskın olmaz. E şimdi bugün dünya coğrafyasına baktığımızda üzerimizde her türlü hegemonya var, her türlü baskı varsa demek ki ortadaki problem inanç problemi. Biz gereği gibi imanımızı tanımıyoruz. Evet, amentü billahı herkes hemen hemen biliyor. İşin icraatına geldiği zaman maalesef insanlar sınıfta kalabiliyor. İmam Hatip Lisesi'nden mezun olan birisine Sübhaneke'yi okur diyorlar, kekeyerek okuyor. Yani sen dört sene, yedi sene nereye gittin geldin diye sorarlar adama. Demek ki beden gitmiş, ruh gitmemiş. Adam beş vakiti camide kılıyor. İmanın, İslam'ın ince nüanslarından soruluyor. Adam farkında değil. Derler yani neye gittin?
Adam hacca gitmiş gelmiş. Hac profilini soruyorlar. Gidip sana taşı anlatıyor. Turist nasıl gider bir yere? Bir şeyi görür, gözetler. İşte mermerleri böyleydi, suları böyleydi, ışıkları böyleydi. Onu anlatır. Haccın iç ruhundan adamın haberi yok. Sorarlar, neye gittin geldin? Oruç tutarız. Oruçtan sonra bakarsın adam raydan çıkmış. Veya oruç tutarken raydan çıkmış. Niye oruç tuttun? Bilmez. Herkes tuttu, ben de tuttum. Allah böyle dilemiş, ben de tuttum. Yemedim, içmedim. Evet, ekmeği suyu yemedin, içmedin ama Ahmet'in hakkını yedin. Mehmet'in suyunu içtin. Ona iftira ettin. Bunun gıybetini yaparak onun etini yedin. Ama yine de oruç tuttum diyorsun. Sorarlar, niye tuttun? Zekat nedir? Malın arınmasıdır. Olur ki kirlettik. Bilerek veya bilmeyerek kazandık, evet, ama belki üstüne toz kondu. Belki bizim hakkımız olmayan bir gelirimiz oldu deyip malı temizlemektir. Yani vererek Allah'ım hani ben müşteriden yüz lira aldım. Hani belki doksan lira almam gerekiyordu. doksan da beni kurtarırdı. Hani mesela ya bunun üçünü beşini bir başka fakirlere vereyim de. Tabii bu demek değildir ki ona kazık atayım, başka birini besleyeyim anlamında değil. Hani belki hasbelkader malımı vererek temizleyeyimdir zekatın anlamı. Ama adam bakıyorsun dükkanda müşteriye kazık atıyor. Onun bunun hakkını alıyor, vermiyor. Borçlanıyor, ödemiyor. Yıllar geçiyor. O malın e, tefede tüfede erimesini sağlıyor. Bir torba şekeri almış beş yüze. Örnek, şeker olmuş bir buçuk. Adam gidip diyor ki kardeş sana beş yüz lira borcum var. Hayırdır? İki sene önce bir kilo bir torba şeker almıştım. Şimdi ben bu torba, beş yüz lirayı alsam bin lira zarar ediyor muyum? Ediyorum. Sen tersinden faiz yemişsin, farkında değilsin. Desen ki bana bir buçuk vereceksin, şeker bir buçuktur. Abi sen tefeci misin? E sen tefecisin. Yani sen benim hakkımı vermediğin gibi beş yüz liraya bir torba şeker almış oluyorsun. Benim bin liramı tefecilikle, tersinden tefecilikle yiyorsun. Ondan sonra adam gelip diyor ki Allah kabul etsin ben zekat verdim. Zekat vermedin. Tam tersi. Onun bunun malını çalarak zengin oldun. Onun bunun hakkını yiyerek bir yere geldin. Araba aldın, ev aldın, bilmem lüks yaşadın, ettin eyledin. Söz söze gelince zekat verdim, kendimi arındırdım diyorsun. Şimdi eğer üstündeki kiri, pisi kaldırmadıktan sonra yıkamanın bir anlamı olmaz. Arabamıza zift yapışmış. Biz gidip sabun, sabun köpüğüyle veya bir fıskiyeli suyla temizlemeye çalışıyoruz. Derler abi boşuna yıkıyorsun.
Yani sen asıl manada hareket etmedin, asıl manada hizmet etmedin. Şimdi gelmişsin efendim normal bir suyla arabanın temizleneceğini düşünüyorsun. Bir, o asfaltlı ziftli yola bir defa girmeyecektin. Kendini kirletmeyecektin. Velev ki kirlendiği an durup temizleyecektin daha yaşken veya onun hakikaten tevbesini yapacaksın. Benzinle, tinerle sileceksin. Ondan sonra köpüğü vuracaksın. Ben temizledim diyeceksin. Kelime-i şehadet. Hepimiz söyleriz. Üzülüyoruz. Birilerine çağır, cami cemaatine dahi kelime-i şehadeti oku desek, inan ki dili dönmüyor vatandaşın. Yani bir defa eşhedü en la ilahe illallah, yani böyle içeriden hür bir ses çıkmıyor. Ama bakıyorsun falanca şarkıyı süper söylüyor. Falanca türküyü, falanca edebiyatı, falanca tekerlemeyi bilmem neyi. E hani sen Müslümansın, bir defa kelime-i şehadeti öyle bir söyle ki, yani bir Müslümanın içinde farklı bir ortama girdiğinde söylediğin sana da yakışsın. Sen kimin oğlusun? Ahmet'in oğluyum. Sen kimin oğlusun? Vallahi ben Ahmet'in oğluyum. Yok öyle değil, şüphen mi var senin? Ahmet'in oğluyum diye böyle hürriyet, hür bir şekilde kendini ifade edebilmelisin. Kimsin? Ben Müslümanım. Şehadetim de budur. Nedir manası? Ben tanıklık ederim. Ben yemin ederim. Ben mühür vururum. Ben kabul ederim. Ben itiraz etmem. Gönülden razıyım ki Allah'tan başka ilah yoktur ve oluşabilecek bütün ilahlar benim tersimdedir. Elimin tersindedir. Diyor demeliyiz. Yani manası böyle genişlettiğimizde. Adam bakıyorsun parayı ilah edinmiş. Makamı ilah edinmiş. Gücü kudreti ilah edinmiş. Yahu yapmadığı fırıldaklık yok. Dünya için dönmediği, girmediği dolap yok. Adam gelmiş diyor ki kelime-i şehadet budur diyor. Şimdi ona sorarlar kardeşim. Sen bin bir tane ilaha değer verdin, bin bir tane ilah edindin. Örnek para için her şeyi yapan bir adamın ilahı paradır. Bu kadar. Yani ilahları e, put olarak önümüze alıp secde etmemiz gerekmiyor. Kişinin kendi nefsi arzuları İslam'ın önüne çıkıp engelliyorsa bu da ilahtır. Kişi para kazanma hırsıyla harama helale dikkat etmiyorsa bu da ilahtır. Bir makam elde etmek için adam her türlü tavizi veriyorsa, Allah'ı incitiyorsa bu da ilahtır. Kısaca ilah nedir? Allah'ın hatırını çiğnediğimiz bütün değerler, olgular birer ilahtır. O vatandaş kelime-i şehadeti söylediği zaman
Yani tağuttur değil mi hocam? Yani tağuttur değil mi?
tağut İslam'dan görülüp de İslam'dan görülüp de İslam'da olmayan, o ayrı bir mesele.
He.
Yani e, İslam'ın yerine koyarsın, onun peşinde koşarsın. Birbirlerine nüans olarak yaklaşır, yaklaşırlar. Bunun içinde Bel'am da var. Yani Müslüman görünür değil. Ne olduğu belli değil. Şimdi bir tane kilisede bir karga gelip haçın üzerine pislermiş. E kargadır bu, pisler. üç, beş, on beş papaz efendi diyor ki vallahi diyor bu iş böyle olmaz. Bu kargayı yakalayıp yani bir icabına bakmak lazım. Ne diyeyim, ne demeyeyim, ne demeyeyim, ne etmeyeyim. Getiriyor haçın yanına bir parça ekmek, şarap bırakıyor. Diyor bu açtır, ekmeği yer, şarabı da içer. Sarhoş olur, ben yakalarım, kurtulurum. Neyse geliyor bakıyor, haça pislemiş. Tabağın yanında da uzanıp yatmış. Tabii ekmeği yemiş, şarabı içmiş. Almış eline demiş bre mübarek. Ulan Hristiyan olsan haça pislemez. E ulan Müslüman olsan şarap içmez. Sen neyin nesisin? Hakikaten böyle. Yani biz Müslümanlar kendimizi eleştirmek zorundayız. Din bu de, din değil. Rabbim fe eyne tezhebun diyor. Bu gidiş nereye? Yani lütfen eğer İslam isen, Müslüman isen onun gereğini yerine getir. Değil isen, değil isen içtiğin şarap nedir diye sorarlar. <clears throat> Yaptığın kötülük nedir diye sorarlar. Kelime-i şehadetin anlamını bilmeyecek ölçüde yaşıyoruz. Müslüman mısın? Evet. Müslüman ol, kelime-i şehadeti biliyor musun? Tamam, Müslümansın. Almanya'da bir ders halkasında bir profesör. Profesör, yani artık daha ne olsun? Geliyor o ders halkasının hocasına sevinç, sevinçle diyor ki hocam diyor bugün ben elli kişiyi Müslüman ettim. Allah Allah. Ver elini öperim. elli kişiyi Müslüman ettim. Diyor ben yakalıyorum Almanları. Diyorum söylediğimi tekrarla. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. O da söylüyor benim söylediklerimi. Oldu Müslüman diyor. Yaşasın yaşasın diyor. Bir Müslüman daha kazandırdı. Şimdi bizim profesörümüz dahi eğer İslam'a girişi kelime-i şehadeti söylemekle zannediyorsa artık gerisi ne olsun? Günde binlerce e, şey olur, Müslüman olur. Bir e, kelime-i şehadeti yazılı bir pankart koyarsın Almanya'nın ortasına. Gelen giden okur. Herkes Müslüman mı oldu? Olmadı. Benim Müslümanım dahi kelime-i şehadeti okur ama manasını bilmiyorsa sonumuz nice olacak? Ben tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ne demek bu? Yani onun yerine geçecek bütün otoriteleri ayağımın altında çiğnerim, kabul etmem. Dediği halde yine de kendi kendince ilahlar ediniyorsa söylediği kelime-i şehadetin onun için hiçbir anlamı kalmıyor. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Muhammed Aleyhisselam onun kuludur ve Resulüdür. Kuludur ve Resulüdür. Yani söylediğimiz söz bu. Bazı insanları görüyoruz, peygamberi çok seviyorlar ya. İşte Hristiyanlar İsa'yı çıkardılar gökyüzüne, bizimkiler de çıkarıyor.
Hristiyanlar dediler Allah'ın oğludur. Bu da dedi ki Allah'ın en sadık kuludur. Hristiyanlar dediler işte İsa böyle olacak. Bizimkiler dedi bizim peygamberimiz sizin peygamberinizi döver. Bizimki daha kuvvetlidir. Yani mesela Allah Resulü'nü kendi kabuğundan ve ölçüsünden daha ziyade öven bir sürü kitap, bir sürü anlayış var. Bu ne demektir? Resmen peygamberi katlettiler. Katlediyorlar. Olmayacak sıfatları giydirmek. Ne dedik? Kuludur, bitti. Resulüdür dedik, bitti. Yani bunun ortağı değil. Bunun sağ kanadında özel danışmanı, veziri değil Allah'ın. Peygamberimizin haddi vardır, ölçüsü vardır, kul vardır vesaire. Ama peygamberimize öyle şemailler, öyle mucizeler giydirmiş, öyle öyle övmüşüz ki peygamberimizi peygamberlikten çıkarmışız. Güya sevgiyle yapıyoruz ama hata. Senin baban, kişi babasını övüyor. Benim babam beş yüz yaşında. Bunun doğumu belli, bin dokuz yüz kırkta doğmuş. Yok, beş yüz yaşında. Yani güya babasını övüyor. Benim babam bir yumrukta dağları deviriyor. Oğlum senin baban e, iki kilometre yürüdüğü zaman yoruluyor. Yok, dağları devirir. Şimdi bu öyle olunca ne olur? O babanın kabuğundan çıktığı zaman baba babalıktan çıkar. Peygamber de kabuğundan çıkarıldığı zaman peygamber de peygamberlikten çıkar. Özetle kıymetli dostlar, kelime şey İslam'ın şartlarıyla ilgili konuşmuş olduk ee, sohbetimizde. Biz buna muhtacız. Madem ki bir e, dinin müntesibiyiz, o halde lütfen bu dinin öğelerini bir tanıyalım, bilelim. Kuru kuruya olmuyor. Adam namaz kılıyor, namazı anlatmamıştık. E, beş vakit na- namazını kılıyor. Ama kıldığı namazın farkında değil. Feveylün lil musallin diyor Cenab-ı Mevlam. Yazıklar olsun o namaz kılanlara. Ya Rabbi ben hem namaz kılıyorum hem de sen beni e, yazıklar olsun diyorsun. Yani ha- hayırdır diye bir sorgu sorduğunda cevabı şu oluyor. Sen namaz kılıyorsun ama namazın hakkını vermiyorsun. Camiye girerken gıybet ettin, geldin dört dakika ağzını kapattın, kıldığın namazın ne olduğu belli değil. Tavuk gibi eğilip kalktın, takla attın, dışarı çıktın, gözün yine fırıldakta. Bu namazı niye kıldın? Namaza gelirken edepli gelecektin. Buradan namazı kıldıktan, kılıp çıktıktan sonra adabında, edebinde duracaktın. İki namaz arasında namazdaymış gibi bir sergi sergileyecektin. Ama senin kıldığın namaz namaz olmadı bir. Namazla kendini düzeltemedin. Namazın farkında değilsin. Allah'ın huzuruna çıkmanın bilincinde, bilinciyle dönmedin namaza. Kuru kuruya iki rekat, dört rekat namazı namazdan nasıl kurtulurum hesabını yaptın. Oysa namaz, namazla kurtuluştur.
Namazla kurtuluş sağlamaktır. Kötülüklerden, pisliklerden, kederden, musibetten, inançsızlıktan vesaire. Ama biz namazı namazdan kurtulmak için yazıyoruz. Eğer namazı kılak kurtulak. Ve bunu da söylüyoruz ha. Yani mesela yatsı namazında vatandaş diyor ki ya öyle bir kalkın namazımı kılıp kurtulun. Yani aslında bu iyi bir niyettir ama yani sanki üstüme ağırlık gelecek. Yani şu namaz bir üzerimizde olmasaydı biz çok iyi bir Müslüman olacaktık. Haşa. Dönemin Milli Eğitim Bakanı yirmi yirmi beş sene önce neyse şöyle bir ifadede bulunmuştu. Şu öğrenciler olmasa ben Milli Eğitim Bakanlığı'nı çok iyi yaparım. Süper. Şu cemaat olmasa imamlık süper. Öğrenciler olmasa öğretmenlik süper. Şu millet olmasa kaymakamlık çok süper. Gibi. Şu hastalar olmasa doktorluktan daha güzel meslek mi var? Yani şimdi şu namaz olmasaydı, oruç olmasaydı, hac olmasaydı, zekat olmasaydı, fıtre sadaka olmasaydı İslam'dan daha güzel bir din olmayacaktı. Kişinin profilinde bu. Bizim bakanımızın zihniyeti gibi. Güzel kardeşlerim, İslam Allah'ın dinidir, tamamlamış, bize göndermiş. Biz bu mükellefiyeti almışız, yüklenmişiz bilinçle. İslam özel, özetle bilinçtir. Bilincini Rabbinle bağdaştırabiliyorsan Müslümansın. Bilinçsiz bir şekilde yürüyorsan şu öğe de var. Onlar sırtında kitap yüklü merkepler gibidir. Biliyorlar, farkında değiller. İşin içindeler ama ayrıntıya girmiyorlar. Onlar görünüyorlar ama değiller. Müslüman görünüyorlar ama değiller gibi sorular üzerimize yağabilir. Şimdi bizim asıl olmamız gereken, durmamız gereken nokta şu: bilincimiz var mı yok mu? Dinde bilinç, İslam'da bilinç, imanda bilinç, insanlıkta bilinç. Şuurumuz var mı yok mu? Bir şeyde bilincimiz varsa biz ondan yanayız. Eğer bilinç yoksa git gel, git gel hiç mesele değil. Vatandaşın biri diyor ki, diyor benim dayım yirmi sene önce falanca tarikata başladı. Tarikata başladığı gün bunun başına bir tane yeşil bir fes taktılar. Aradan yirmi sene geçti. Baktım dayımın başında hele aynı fes var. Değişmemiş. Yani bir yirmi senede o fesi şekillendirecek, içini değiştirecek, daha artırılacak bir pozisyona girmediyse yirmi sene gittin geldin. Bize de sorarlar. Size bir ömür verildi, ne yaptınız? Farkında mıydınız? Size kitap verildi, peygamber gönderildi, akıl verildi, e, şuur verildi, size yaşayabileceğiniz bir ortam verildi. Bütün bunlara rağmen sizin namazınız böyle mi olacaktı? Sizin orucunuz böyle mi olacaktı? Sizin inancınız böyle mi olacaktı? Sizin haccınız, zekatınız böyle mi olacaktı? Siz böyle mi anladınız? Yoksa dini de kendi kabuğunuza göre mi değiştirdiniz hesabını sorarlarsa inan ki cevabını veremeyiz.
Biz zannediyoruz ki beş vakit namazı kıldık, tamam defterimize yazdırdık. Bazen boşa gidebiliyor. Yani nişan almadan sıktın, o boşa gitti, karavana gitti. İyice bir nişan almak bilinçli davranmak demektir. Tetiği ezip hedefi görerek ateş etmek bu işin farkındayım demektir. Ama boş ver, sabah namazı çektin, şamanı sıktın, nereye gittiği belli değil. Böyle bir şuurla kılınan namazın da elbette ki faydasını insanlık görmez. Niye bu kadar zillet, baskı ve zulüm altındayız? Dünyaca biz dinimizin farkında değiliz. Dinimizin farkında varırsak dinimizden lezzet alırız. Dinimizi bize farklı kategorilere bölmüşler, farklı meziyetlere giydirmişler. Biz de dinimizden tat alamayarak yaşayan insanlık veya Müslüman coğrafyası olarak ne yapıyoruz? Dinimizi çok fazla benimseyemiyoruz. İnan ki bilirsek, içine girersek bu dinden daha güzel bir yaşam biçimi, bak din demiyorum, dinden daha güzel bir yaşam biçimi yok. İnfak var, sevgi var, anlayış var, helal çalışma var, barış var, özgürlük var, selamet var, güvenlik var. Ya ne desen var. İslam'ı yaşayanların mahallelerinde kuyumcular namaza giderken dükkanlarını kapatmazlar. Bugün ben camiyi kilitlemeden evime gidemiyorum. Camidir ya, Allah'ın evidir. Yolda kalan gelsin sığınsın. Gece bir kişi gelsin namaz kılsın. Bütün camilerimiz kilitlenmek zorunda. E nasıl bir Müslümanlık? Nasıl bir İslam diyarı? Nasıl bir şuur? Nasıl bir bilinç? Eğer İslam coğrafyasında camilere kilit vurmak zorundaysak demek ki kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Rabbim hayır, hasenat, iyilik versin. Kıymetli dostlar, Ramazanımız tekrar tekrar mübarek olsun. Biz ondan razıyız. Dileriz o da bizden razı oldu. İnan çok hoş bir Ramazan geçirildik. Hem mevsim itibariyle de olsa rahatlık bir dönemdi. Ramazanımızın sonunda bayramın ilk günü, bayramın ilk saatinde birbirimizin gözüne bakabiliyoruz. Birbirimize sevgi sinyalleri verebiliyorsak ne mutlu bize. Ee, namazımızı kılacağız. Namazdan sonra hutbemizi okuyacağız. Hutbeden sonra duamızı yapacağız. Ondan sonra hep beraber caminin içinde böyle bir musafaha yapalım. Birbirimizin yüzüne gözüne bakalım. Bayramımızı tebrikleştirelim inşallah. Ee, böylelikle programımız bitmiş olacak. Temennim şu: Rabbim ömrümüzü Ramazan kadar bereketlendirsin. Ahiretimizi de bayramlardan çok çok daha sevinçli kılsın.